Hepinize merhaba hanımlar. Biliyorsunuz ki artık yaz mevsimini geride bıraktık. Sonbahar mevsimine giriş yapmaktayız. Çoğumuzun gözünde sonbahar yerlere serilen yaprakların renklerini bize çağrıştırır. Bu renklerde kahve tonları, zümrüt, turuncu gibi renklerdir. Şimdi sizlerle beraber sonbahar renklerinden esinlendiğim modellerimize bir göz atalım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak zümrüt yeşiline başlamak istiyorum. Zümrüt yeşili sonbaharda en çok tercih edilen renktir. Bu modelimizle beraber seçeceğiniz gold küpe ve gold çanta ile gecenizi cool bir şekilde geçirebilirsiniz diyoruz. İkinci olarak tarçın renk. Tarçın kahve tonlarının alt tonlarından en çok tercih edilen renktir. Bu modelimize de beraber isterseniz gold çanta ya da zümrüt yeşili tonunda bir çanta ile kombin yapabilirsiniz. Üçüncü olarak da kış günlerinde ve sonbaharda hem de sıcak hem de şık bir görünümü yakalamak istiyorsanız bu renk, bordo renk tam da size göre hanımlar. Gördüğünüz gibi tek omuz şeklinde estetik bir formda geliyor. Bu modelimizi de tercih edebilirsiniz. Sıradaki rengimiz turuncu. Eğer enerjik bir yapıya sahipseniz bu model ve renk tam da size göre hanımlar. İsterseniz rengi renk olması için turuncu bir çantayla da kombin yapabilirsiniz. İsterseniz gold bir çanta ve gold bir küpeyle de kombin yapabilirsiniz diyoruz. Son olarak da bej rengi. Bej rengi sizlere sonbaharda ferah bir görünüm sunar. Bu modelimizle beraber de kahve tonlarında bir çanta ile nude tonlarında bir makyaj ile tercih edebilir. Bir bütün olarak görünebilirsiniz diyoruz. Evet hanımlar, umarım bu verdiğim bilgileri beğenmişsinizdir. Ürünlerimizi, modellerimizi beğenmişsinizdir. Daha fazla modele ulaşmak için abiyefon.com adresinden ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın.